Perşembe günü bu hafta kritik tabii enflasyon verisi açıklanacak ve 6 aylık fark da ortaya çıkmış olacak.
Doğru.
Buyurun.
Evet, yani 5 aylık enflasyon belli oldu. Artık 6 aylık enflasyonu bekliyoruz. Netice itibariyle Haziran enflasyonu kaç çıkarsa ona göre de bir 6 aylık oran ortaya çıkmış olacak. Bu da aslında hem yılın ikinci artışı, maaş artışını belirleyen oran olacak bizim açımızdan baktığın zaman. Hem memurlar, hem memur emekleri, hem işçi emekleri, SSK emekleri, hem Bağkur emekleri, hem işte dul yetim maaşı alanlar, sosyal ödeme alanlar, kim varsa, bedelli askerlik parası ödeyecek olan bile bu enflasyona göre bir artışı görecek, ödeyeceği parada veya alacağı parada. Dolayısıyla önemli bir veri. 5 aylık enflasyon %15.09 çıkmıştı. Birçok tahmin var. Biz de onların üzerinden bazı hesaplamalar yapmıştık seninle. Yani %1 ile %2 arasında değişen tahminler var Haziran enflasyonu açısından. Her biri için baktığın zaman da %16 ile %18 arasında, işte %17 civarında bir rakam ortaya çıkıyor 6 aylık enflasyon. Aşağı yukarı da burada bir rakam çıkacak. Yani %16'nın üzerinde olması kesin gözüyle bakılıyor. Bu bir örnek hesap, %1,77 Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinden çıkan sonuçtu.
Evet.
Onun üzerine bir hesaplama yapmıştık seninle. İşte SSK Bağkur emeklisi bu anlamda 6 aylık enflasyon %17.13 çıkınca o kadar enflasyon artışı alacak. Memurlar ve memur emekleri ise 16.3 oranında bir artış alacak. Toplu sözleşme ve enflasyon farkıyla beraber. Bu durumda 14.469 lira olan en düşük SSK Bağkur emekli maaşı 16.948 liraya çıkacak. En düşük memur maaşı 50.735 lira, en düşük memur emeklisi maaşı da
62.
22.762 lira olacak. Dolayısıyla burada tabii en düşük maaşın artması da söz konusu. Yani biz 3 Temmuz Perşembe günü enflasyon oranını öğrendiğimiz andan itibaren o 6 aylık enflasyon SSK Bağkur emeklisinin maaşına yansıyacak. Aynı zamanda taban maaş dediğimiz hani çok düşük maaş alanların maaşlarının tamamlandığı bir rakam var. Ne? Şu anda 14.469 lira. Yani sizin maaşınız 11.000 lira olabilir ama 14.469 lira ödeniyor. Bu aradaki 3.469 lira hazine tarafından karşılanıyor. Dolayısıyla bu rakam eğer arttırılmazsa yapılacak %17'lik zam birçok emekli için, ki bunların sayısı 3 milyonu buluyor, sıfır zam anlamına gelecek. Zaten hani 10 bin lira, işte atıyorum 7 bin lira, 8 bin lira, 9 bin lira maaş alıyorsa buna %17 koysanız da taban maaşı geçemeyeceği için sıfır zam almış olacak. O yüzden de bu tehlikeye karşı her zam döneminde, yani her Ocak'ta ve her Temmuz'da bu taban maaş da arttırılıyor. Daha önce hükümet bir rakam belirliyordu. İşte 1000 lira, 1500 lira, 3000 lira, 3000 neyse.
Taban maaş bu diyordu. Ama son dönemde enflasyon oranında arttırılmaya başlandı ki biliyorsun Ocak ayında işte enflasyon oranında arttırılınca 12.500 liraydı. Dolayısıyla 14.469 lira gibi bir küsuratlı rakam çıktı. Bu da yukarı yuvarlanmadı. Yani yasa koyucu bu şekliyle çıkarttı meclisten. Şimdi de eğer enflasyon oranı da arttırılırsa yine küsuratlı bir rakam çıkıyor. 16.948 lira. 17.000 lira yapılır mı? Hani 52 liralık bir artışla. Bence yapılmalı. Yani yukarı yuvarlanmalı bunlar. Yuvarlanmadı. Meclisin inisiyatifinde bir durum. Yani netice itibariyle taban maaş ya da refah payı gibi ek artışlar yasal düzenleme gerekiyor. O yüzden de Perşembe günü açıklandıktan sonra oran hükümet bir yasal düzenlemeyi meclise sunacak ve oradan işte yeni taban maaş çıkacak veya başka bir ilave artış yapılacaksa ki kabine toplantısı var. Kabine toplantısından belki bu konuda bir sonuç da çıkabilir ama ben kabine toplantısından taban maaşla ilgili bir rakamın çıkmasını beklemiyorum. Çünkü enflasyon oranı belli olduktan sonra bu rakam ortaya çıkıyor. Yani daha sonra karar veriliyor. Evet. Ya enflasyon oranı da artırılacak ya da bir rakam belirlenecek. Atıyorum 20 bin lira denilecek ve 20 bin liraya çıkacak gibi. O zaman eğer böyle yüksek bir rakam söylenirse bir refah payı beklentisi de oluşur. Ama yine enflasyon oranı da artırılırsa işte 16.948 lira, bu %17-13'lük 6 aylık simülasyona göre bir rakam çıkıyor. O yüzden biz ayın 3'ünden sonra bu yasal düzenlemeyi meclise geldiğini göreceğiz.
Evet.
İşte maaşlar biliyorsun 17'si ile 25'i arasında ödeniyor. Yetişirse o tarihe maaşlara eklenecek, yetişmezse aradaki fark daha sonra bir takvim çerçevesinde ödeniyor zaten. Memur emeklileri de ayın 1'i ile 5'i arasında aldığı için zamsız alıyorlar. Daha sonra onlara da zam farkları ay içinde ödeniyor. Yani o yüzden Perşembeyi bekleyeceğiz yani netice itibariyle.
Peki diye. Evet.
Evet.
Bu hafta her şey netleşmiş olacak aslında.
Ama hani o laf var ya, Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir.
Evet.
Az çok biz hesaplamaları yaptık. Herkes de hesabını buna göre yapsın.
Evet.
%17 civarında bir 6 aylık enflasyon bekliyoruz. Evet.